Bütün ailelerde sırlar vardır. En normal diye düşündüğümüz ailelerde bile. Çünkü tüm insanlar sonradan pişman olacakları şeyler yaparlar. Fakat bunların açığa çıkmasını istemezler. Bu sırlar genelde akıl hastalıkları, cinayetler, intiharlar, tecavüzler, eşcinsellik, ensest, fuhuş, sürgünler veya hapis gibi durumlardır. Aile bireyleri kimi zaman duydukları utançtan dolayı, kimi zaman da çocuklarını korumak veya farklı korkulardan dolayı bu sırların açığa çıkmasını istemez. Ancak bu sırlar her ne olursa olsun zaman içerisinde bir şekilde ortaya çıkar. Hatta bu sırlar ifade edilmez, ortaya çıkarılmazsa sonraki nesillerde aynı şekilde ortaya çıkan bir yapı sergiler. Yani aynı olay sonraki nesillerde kendini gösterir. Tıpkı koruyucu ve önleyici tıpta olduğu gibi soy ağacının her bir üyesinin mutluluk içerisinde özgürce yaşaması sonraki nesillerde doğacak olan çocukların mutlu ve sağlıklı olabilmesi için büyük bir öneme sahiptir. Soy ağacı bilimi olarak da adlandırabileceğimiz jeneoloji alanında çalışmalar yapan Alehandro Jodorovski, her birimizin kendimizden önceki 3 neslin toplamı olduğumuzu söyler. Sadece anne babaları saydığımızda bu 3 kuşağın 14 kişiden oluştuğunu görüyoruz. Yani Jodorowsky'ye göre bizden önceki bu 14 kişinin toplamıyız. Bu açıdan bakıldığında bir nesilde saklanan sırların sonraki nesil olarak gelenler için önemli bir travma veya çatışma kaynağı olduğu söylenebilir. Aile ağacının incelenmesinde hastalıklar ve aile sırları arasındaki ilişki oldukça belirgindir. Aileyi sırlarla, tabularla ve sessizlikle dolu bir psikolojik sandık gibi düşünebilirsiniz. Hastalıklar ise sorunun çözümü değil, gizli tutulan aile çatışmasıyla yüzleşmeye davet gibidir. Psikosoybilim çalışmalarıyla tanınan Anne Angeline Schützenberger bu konuyu derinlemesine incelemiş ve şöyle bir sonuca varmıştır. Bitmeyen yas, dökülmeyen gözyaşları, aile sırları, bilinçsiz özdeşleşmeler ve görünmez aile bağlılıkları çocuklar ve torunlar üzerinde asılı durur. Kelimelerle ifade edilmeyen şey acıyla ifade edilir. Aile ağacı size bir sır vermek istediğinde bir yapı oluşturur. Kendini tekrar eden bir olayla dikkatinizi çekmeye çalışır. Örneğin aile için önem taşıyan bir olayın gerçekleştiği tarihte benzer bir olayın yeniden yaşanması veya ailede benzer kazaların yaşanması gibi.
Ailede bir sır varsa bazen bir aile üyesi onu garip ve rahatsız edici bedensel bir sorun veya deneyim olarak yaşar. Sırlar bugüne aitse en uygun şekilde ve en uygun zamanda açıklanmalı, eğer geçmişten geliyorsa regresyon gibi tekniklerle iyileştirilmelidir. Bunun için şöyle bir çalışma yapabilirsiniz. Aile ağacınızı çizip, kolaj şeklinde birbirine yapıştırılmış çizimler veya fotoğraflarla tüm aile üyelerinizi temsil ettiğiniz bir çalışma yapabilirsiniz. Daha sonra bu aile bireyleriyle ilgili genel bir değerlendirme yapabilirsiniz. Birbirinize onlarla ilgili anıları anlatabilirsiniz. Daha sonra yavaş yavaş sırlar ortaya çıkabilir. Başlangıç aşaması için bu oldukça önemli bir çalışmadır. Soy bilime göre bir nesilde tutulan sırlar, travma ve çatışmaları bulmak için oldukça önemli bir kaynaktır. Psikanalizde sözsüz iletişim çok önemlidir. Freud, dudakları sessiz olan parmak uçlarıyla konuşur. Her davranışla kendini ele verir der. Bu açıdan bakıldığında bir sırrın er ya da geç bilinçsiz bir jestle ortaya çıkacağını söyleyebiliriz. Claudine Wade de bu konuda şöyle der. Zor, utanç verici veya trajik de olsa bir gerçeği bilmek onu saklamaktan daha iyidir. Çünkü saklanan şey, sessiz tutulan şey başkaları tarafından ortaya çıkarılır veya tahmin edilir ve bu sır uzun vadede daha ciddi bir travma haline gelir. İnsan bedeni soy ağacından miras kalan sorunları veya hastalıkları yansıtır. Birinci nesilde sessiz olanı ikinci nesildeki vücudunda taşır diye bir söz vardır. Peki soy bilim açısından baktığımızda acaba bedenimizde hangi kalıtsal mirası taşıyor olabiliriz? Bedenimizin sağ tarafı babadan aldığımız mirası gösterir. Sol taraf anneden aldığımız mirastır. Rahimle ilgili sorunlar anneyle ilişkilidir. Diş sorunları ifade edilmemiş öfkedir. Sırt problemleri duygusal yükle ilişkilidir. Egzema sosyal uyumsuzluğu yansıtır. Anne babası ayrılmış olan kişilerin ayak parmaklarının ayrıldığını görürüz. Eğer ayak parmakları içe doğru dönükse çocukluğa gerileme isteği vardır. Eğer öne doğru eğilerek yürüyorsanız geçmişinizden kaçıyorsunuzdur. Bir hırsız gibi gürültü yapmadan yürüyorsanız hayatınızı yaşamıyorsunuz demektir. Eğer yürürken pelvis bölgesini geriye doğru iterek yürüyorsanız cinsellik korkusu yaşıyorsunuzdur. Ailesi tarafından sevilmeyen kişilerin göğüs bölgesinin katılaşmış ve duyarsız olduğunu görürüz. Omurga eğriliği olan kişilerin ise çocukken hiç okşanmadığını görürüz. Bu sorunları siz yaşamamış olsanız bile aile içerisinden farklı bir birey bu sorunları daha önceden yaşamış olabilir. İfade edilmemiş olan bu sırlar bir sonraki nesilde, yani sizin bedeninizde kendini ifade edebilir.
Taşıdığımız her sır ona karşılık gelen katmandadır. Gizli ve çılgın fikirlerimiz genelde büyük anne ve büyük babamızdandır. Gizli duygularımız yine aynı şekilde büyük anne ve büyük babayla ilişkilidir. Cinsellik ve yaratıcı sırlar çekirdek ailemizle ilgilidir. Peki aile ağacı çok sağlıklı olan aileler var mıdır? Bununla ilgili bir genelleme yapmak mümkün değil. Fakat tam anlamıyla sağlıklı bir aile ağacı olduğunu söylemek mümkün değil. O halde aile ağacını şifalandırmak mümkün müdür? Evet, elbette ki mümkündür. Bunun için yapılması gereken aile içerisinde gerçekleşen tekrarları görmek, durumu anlamak ve sorunu çözmek için çaba harcayıp tekrarlardan kaçınmaktır. Sadece sırların ortaya çıkması bile her şeyin düzelmesi için yeterli. İnsan bedeni soy ağacından miras kalan sorunları veya hastalıkları yansıtır. Birinci nesilde sessiz olanı ikinci nesildeki vücudunda taşır diye bir söz vardır. Fakat bu %100 doğrudur demek mümkün değil. Çünkü her vaka farklıdır. Her organı veya vücut bölgesini sadece bir aile bireyine, bir ataya bağlamak doğru değildir. Yeni Alman tıbbında belirli beyin bölgelerine belirli bilişsel işlevler atamak daha kabul gören bir yaklaşımdır. Buna göre beyinde evrende olduğu gibi her şey her şeyle etkileşir ve her şey bütünün her bir parçasında bulunur. Bunun ayrıntılarına girmeden önce her vücut bölgesinde 3 bilgi parçasının bir arada bulunduğunu unutmamalıyız. Birincisi soy ağacımızın hatırası. İkincisi kişisel biyografik hafızamız. Üçüncüsü ise içimizdeki akıllı parçanın beden aracılığıyla bize ilettiği mesajlar. Bu akıllı parçayı üst benliğimiz veya ruhumuz olarak da nitelendirebilirsiniz. Önce soy ağacımızın hatırasını açıklayalım. Ailemizin izlerini bedenimizde buluruz. Öyle ki sadece bedensel özelliklerimizden yola çıkarak aile ağacımızla ilgili bir sonuca varabiliriz. Soy ağacımızın katmanlarının her birimizin içinde yaşadığını ve bedenin geniş anlamda bazı bölümlerinde kendini ifade ettiğini söyleyebiliriz. Örneğin vücudun sağ kısmı babayla ilişkilidir. Sol kısım anneyle. Omuzlar ve baş büyük anne ve büyük babayla. Göğüs ve kollar büyük anne ve büyük babayla. Belden dizlere kadarki kısım ebeveynlerle. Dizlerden ayak tabanlarına kadar olan kısım kardeşlerle ilişkilidir. Kişisel biyografik hafızaya gelince, Annemizin bize gebe kalma şeklinden doğum şeklimize kadar, çocukken sevilip sevilmediğimiz, okşanıp okşanmadığımıza kadar her şey bedende kayıtlıdır. Örneğin, suçluluğun ağırlığının sırtın üst kısmında ve çocukluk travmasının ayaklarda olduğu düşünülür. Deri, dünyayla olan ilişkilerimizin tarihinin yazıldığı büyük bir tuvaldir. İçimizdeki bilge kişinin veya üst benliğimizin beden aracılığıyla bize gönderdiği mesajlar olduğundan söz etmiştik. Şimdi bunu biraz açıklayalım. Vücudumuz bilincimizin fiziksel haritasıdır. Yaşamın farklı alanlarında nasıl çalıştığımızın gerçek bir yansımasıdır. Herhangi bir fiziksel semptom, hayatımızda dikkat edilmesi gereken bir alan olduğunun farkına varma fırsatıdır. Örneğin, yürürken tüm vücudunuzu öne eğerek yürüyorsanız, bunun anlamı geçmişten kaçtığınızdır. Eğer tam tersi geriye doğru eğilerek yürüyorsanız, hayata katılmaktan, girmekten korkuyorsunuz demektir. Baş, aynı zamanda babayı ve tüm erkek ataları sembolize edebilir. Eğer kafanızı ileriye doğru uzatarak yürüyorsanız, arzularınızı tanımlayamıyorsunuz demektir. Büyük bir ihtimalle iç dünyanıza sığınıp zihninizin içinde yaşıyorsunuzdur. Beyin tümörleri, aile ağacının en gizli sırlarıyla ilgilidir. Aynı şekilde nedensiz ortaya çıkan migren atakları ise cinsel anlamda bir sır olduğuna dair işaretler taşıyabilir. Gözler bir bütün olarak erkeksi, eril bir karaktere sahiptir. Sağ göz entelektüel ve rasyonel yönümüzü, sol göz ise kalbin ve sezgilerin sesini sembolize eder. Ağız ve kulaklar anne soyunu sembolize eder. Sol kulakta sağırlık, kadın soyundan duymak istemediğimiz bir şeyler olduğu anlamına gelebilir. Dökülen dişler, ifade edilmemiş öfkenin sonucudur. Boğaz, ifade ve yaratıcılığın kanalıdır. Bademcik iltihabının arkasında korku, bastırılmış duygular ve yaratıcılık vardır. Göğüs bölgesi, kalp ve duygu ilişkisine dikkatimizi çeker. Eğer bizi sevmedilerse katılaşmış ve duyarsız bir göğüs geliştiririz. Eller yaptığımız seçimlerin sembolüdür. Sağ el inançsız, tamamen mantıksal bir şekilde yapılan seçimlerin sembolüdür. Sol el ise sezgisel olandır. Tırnaklar bizim sembolik savunmamızdır. Parmaklarda ve tırnakta ortaya çıkan deformasyonu bu şekilde değerlendirmek gerekir. Bedeninizin arka kısmı, özellikle sırt bölümü, ebeveynleri taşıdığınızı sembolize eder. Küçükken okşanmamışsanız, omurga eğriliği görülme olasılığı yüksektir. Geçmişimizden çözülmemiş çatışmalar özellikle sırtta depolanır.
Sırtın alt kısmında cinsellik ve yaratıcılığımızla bağlantılı. Sırtın orta kısmı ebeveynlerimizle ilişkili olarak cinsellik ve yaratıcılık konularında sorunlar olduğuna dikkat çeker. Sırtın üst kısmı ve omuz bölgesi duygusal yanımızla ilişkilidir. Büyük anne ve büyük babamızla bağlantılıdır. Rahim bölgesi annemizle ilişkilidir. Dişil yönümüzle ilgili her türlü konu ve hayattan alıp sindirdiğimiz her şey bununla ilgilidir. Mide, aileyle ilgili korku, acı ve kaygıya işaret eder. Bel bölgesi, servikal kısım yine büyük anne ve büyük babayla ilişkilidir. Ancak pelvis bölgesindeki sorunlar ebeveynlerimizle bağlantılıdır. Cinsellik korkusu geriye doğru giden bir pelvise dönüşebilir. Dizler bize esnekliğimizi gösterir. Eğer kendi kalemizde kilitli ve bükülmez bir şekilde yaşarsak dizlerimizden acı çekeriz. Dizlerden ayak tabanına kadarki kısım kardeşlerimizle bağlantılı bölgedir. Hayatımızı yaşamadığımız zamanlarda hırsız gibi gürültü yapmadan yürürüz. Boşanmış anne babaların çocuklarına baktığımızda ayak parmaklarının birbirinden ayrı olduğunu görürüz. Ayak parmakları içe doğru dönükse çocukluğa gerileme çağında yaşıyoruz demektir. Eğer tam tersi ayak parmakları dışa doğru eğiliyorsa bize bu dünyada bir yerimiz olmadığının sinyalini verirler. Bizler birer ruh olarak bu yaşamda bize yol göstermek için bedenimizi araç olarak kullanırız. Fakat beden hareketsiz değildir. Her hücre atalarımızın ne olduğu hakkında bize bilgi verir. Bu sorunları siz yaşamamış olsanız bile aile içerisinden farklı bir birey bu sorunları daha önceden yaşamış olabilir. İfade edilmemiş olan bu sırlar bir sonraki nesilde, yani sizin bedeninizde kendini ifade edebilir. Taşıdığımız her sır ona karşılık gelen katmandadır. Gizli ve çılgın fikirlerimiz genelde büyük anne ve büyük babamızdandır. Gizli duygularımız yine aynı şekilde büyük anne ve büyük babayla ilişkilidir. Cinsellik ve yaratıcı sırlar çekirdek ailemizle ilgilidir. Peki aile ağacı çok sağlıklı olan aileler var mıdır? Bununla ilgili bir genelleme yapmak mümkün değil. Fakat tam anlamıyla sağlıklı bir aile ağacı olduğunu söylemek mümkün değil. O halde aile ağacını şifalandırmak mümkün müdür? Evet, elbette ki mümkündür. Bunun için yapılması gereken aile içerisinde gerçekleşen tekrarları görmek, durumu anlamak ve sorunu çözmek için çaba harcayıp tekrarlardan kaçınmaktır. Sadece sırların ortaya çıkması bile her şeyin düzelmesi için yeterli.
Bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Umarız bu videomuz faydalı olmuştur. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalımıza abone olmadıysanız abone olduktan sonra yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bizden astrolojik danışmanlık almak, Recall Healing, regresyon terapisi ve aile dizimi konularında ayrıntılı bilgi almak ve görüş ve önerilerinizi belirtmek için bize 0546 932 20 02 numaralı WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. Bize ayrıca açıklamalar bölümünde belirttiğimiz sosyal medya hesaplarımızdan ve e-mail adresimizden de ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.